Merhaba, bugünkü kapsamlı incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde çok önemli bir metin var. Türkiye'deki kamu maliyesinin adeta çerçevesini çizen bir kanun.
Evet, 5010 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu oldukça temel bir metin aslında.
Aynen. Devletin parasının nasıl yönetileceğini, harcanacağını, denetleneceğini belirliyor. Bizim de amacımız bu, değil mi? Hani bu teknik görünen kanunun özünü anlamak.
Kesinlikle. Ne amaçlıyor, kimleri bağlıyor ve neden bu kadar kritik? Aslında hepimizi ilgilendiriyor.
Evet, çünkü sonuçta hepimizin ortak kaynaklarından bahsediyoruz. Vergilerimiz nereye gidiyor, nasıl kullanılıyor? Bu kanun bir nevi bunun kurallarını koyuyor.
Aynen öyle. Devletin cüzdanının kullanım kılavuzu gibi düşünebiliriz. Belki biraz basitleştirerek.
Güzel benzetme. Peki bu kılavuzun ilk maddesi ne diyor? Yani temel amaç ne?
Kanunun hemen başında yazıyor zaten. Amaç, kamu kaynaklarının etkili, ekonomik ve verimli bir şekilde elde edilmesi ve kullanılması.
Etkili, ekonomik, verimli. Bu üç kelime çok duyulur ama tam olarak ne anlama geliyor burada? Sadece parayı harcamak değil sanırım.
Kesinlikle değil. Etkili demek, harcamayla hedeflenen sonuca ulaşmak, yani işe yaraması. Ekonomik, en az kaynakla en ucuza yapmak. Verimli ise harcanan parayla en yüksek faydayı sağlamak.
Anladım. Yani hem hedefe ulaşacak, hem ucuza mal olacak, hem de maksimum fayda sağlayacak. Dengesi zor iş.
Çok zor. İşte kanun bunu sağlamayı hedefliyor. Ama sadece bu da değil. İki çok önemli ilke daha var. Hesap verebilirlik ve mali saydamlık.
İşte bu ikisi galiba işin kilit noktası. Nedir bunlar tam olarak? Mali saydamlık mesela.
Mali saydamlık, en basit haliyle her şeyin ortada olması demek. Devletin mali işlerinin, bütçelerin, harcamaların kamuoyu tarafından bilinmesi, erişilebilir olması, zamanında ve anlaşılır bilgi yani.
Şeffaflık yani. Peki ya hesap verebilirlik?
O da şu demek, kamu kaynağını kullanan kim olursa olsun, yetkili her kimse bu kaynağın neden, nasıl kullandığının hesabını vermek zorunda.
Sadece yasalara uygundu demek yetmiyor mu?
Yetmiyor. Aynı zamanda o bahsettiğimiz etkililik, ekonomiklik, verimlilik ilkelerine göre hareket ettiğini de gösterebilmeli. Bu parayı buraya harcadım çünkü en doğrusu, en verimlisi buydu diyebilmeli ve bunu kanıtlayabilmeli tabii.
Anlıyorum. Hem akıllıca harcama hem de bunun hesabını verebilme. Peki bu kurallar kimler için geçerli? Hangi kurumlar uymak zorunda?
Kapsam çok geniş. Merkezi yönetim dediğimiz yapı, yani bakanlıklar, cumhurbaşkanlığı, bağlı kuruluşlar.
Tam merkezde onlar var.
Evet. Sonra sosyal güvenlik kurumları, yani SGK gibi hepimizin bildiği kurumlar ve tabii mahalli idareler.
Belediyeler, il özel idareleri.
Aynen, yani kamu sektörünün neredeyse tamamı bu kanunun şemsiyesi altında. Hatta ilginçtir, AB fonları gibi dış kaynaklar bile özel bir anlaşma yoksa bu kanuna göre yönetiliyor.
Peki ya RTÜK, BDDK gibi kurumlar? Onlar için durum farklı mı biraz?
Evet, o düzenleyici ve denetleyici kurumlar kanunun sadece belirli maddelerine tabiler, tamamına değil. Onların özel statüleri var tabii.
Anladım. Kanunda bir sürü de tanım var, değil mi? Kamu kaynağı mesela. Sadece vergi değil herhalde.
Yok canım, çok daha geniş. Vergiler, borçlanmalar, devletin sahip olduğu binalar, araziler, her türlü değer kamu kaynağı sayılıyor. Kamu gideri, kamu geliri, bütçe gibi temel kavramlar da burada tanımlanıyor.
Bir de hazine birliği diye bir ilke var. O ne anlama geliyor?
O şu demek, merkezi yönetimdeki idarelerin, yani bakanlıkların falan topladığı bütün paralar tek bir hesapta, hazinenin hesabında toplanıyor. Bütün ödemeler de yine oradan yapılıyor.
Neden böyle bir şey var? Herkes kendi parasını yönetse olmaz mı?
İşte o zaman tam bir karmaşa olurdu. Hem kontrol zorlaşır hem de parayı verimli kullanmak imkansız hale gelirdi. Hazine Birliği sayesinde devletin tüm nakit akışı tek merkezden yönetiliyor. Bu hem verimlilik hem de denetim için çok önemli. Devletin parası tek bir havuzda yani.
Anladım, mantıklı. Peki bu mali yönetimin genel felsefesine, kanun hangi temel ilkeler üzerine oturuyor?
Birkaç temel prensip var. Birincisi, kamu mali yönetimi uyumlu bir bütün olmalı. Farklı kurumlar arasında koordinasyon olmalı. İkincisi, hesap verilebilirlik mutlaka sağlanmalı. Bunu konuştuk.
Evet.
Üçüncüsü, mali yönetim, ülkenin genel ekonomik hedefleriyle makroekonomik politikalarla uyumlu olmalı. Dördüncüsü, ki bu çok önemli, meclisin bütçe hakkına uygun hareket edilmeli.
Yani paranın nereye harcanacağına son kertede halkın temsilcileri karar verir ilkesi.
Tam olarak o. Ve son olarak da mali disiplin, yani ayağını yorganına göre uzatmak prensibi.
Bu mali saydamlık ve hesap verme sorumluluğu diğerlerinin de temelini oluşturuyor gibi geldi bana.
Kesinlikle öyle. Bu ikisi olmadan diğer ilkeler biraz havada kalır. Bilgiye erişim ve sorumluların hesap vermesi şart. Ve bunlarla çok yakından ilgili bir kavram daha var: stratejik planlama ve performans esaslı bütçe.
Hah, evet. Bu ne anlama geliyor? Normal bütçeden farkı ne?
Eskiden bütçeler daha çok şuna odaklanırdı.
Bu kaleme ne kadar para ayıracağız? Performans esaslı bütçe ise şunu soruyor. Bu parayla neyi başarmayı hedefliyoruz ve bunu nasıl ölçeceğiz?
Yani sadece harcama listesi değil.
Değil, kamu idareleri artık 5 yıllık stratejik planlar hazırlıyor. Misyon, vizyon, net hedefler belirliyorlar, ölçülebilir hedefler. Bütçelerini de bu hedeflere ulaşmak için hangi programlara ne kadar kaynak ayırdıklarını ve başarıyı nasıl ölçeceklerini göstererek hazırlıyorlar.
Bu sizin için ne anlama geliyor peki? Biz vatandaş olarak neyi farklı görmeliyiz?
Teoride şunu görmelisiniz. Devletin hangi iş için ne kadar para harcadığını ve bunun sonucunda ne elde etmeyi beklediğini daha net anlamalısınız. Harcanan paranın bir performans göstergesi olmalı. Bu kaynakların daha etkin kullanılıp kullanılmadığını izlemeyi kolaylaştırmayı amaçlıyor.
Gerçekten önemli bir yaklaşım değişikliği. Peki bu sistem işlerken kimin ne sorumluluğu var? Roller nasıl dağılmış?
En tepede tabii bakanlar var. Kendi bakanlıklarının politikalarını yürütmekten, bütçelerini hazırlayıp uygulamaktan ve sonuçlarından sorumlular, Cumhurbaşkanına karşı sorumlular.
Anladım.
Bir de her kurumun başında üst yönetici dediğimiz kişiler var. Bakanlıklarda bakan yardımcısı olabilir, Cumhurbaşkanının belirlediği biri olabilir. Belediyelerde belediye başkanı, il özel idarelerinde vali. Onlar da kendi kurumlarının bir numaralı sorumlusu. Stratejik plan, bütçe, kaynakların verimli kullanımı, israfın önlenmesi, bunların hepsi doğrudan üst yöneticinin sorumluluğunda.
Peki harcama sürecinin kendisine inersek, o an kimler devrede?
Orada çok net bir iş bölümü var, bir sorumluluk zinciri kurulmuş. İlk adım harcama yetkilisi.
Kim oluyor bu genelde?
Genellikle bütçeden ödenek ayrılan birimin en üst amiri. Mesela bir genel müdür, bir daire başkanı harcama yapılması talimatını o veriyor. Ama bu talimatı verirken hem bütçeye hem yasalara uygunluğuna bakmak zorunda hem de kaynağın verimli kullanılıp kullanılmadığına.
İlk kontrol noktası o yani. Peki sonra?
Sonra gerçekleştirme görevlisi ya da görevlileri devreye giriyor. Onların işi harcama yetkilisinin talimatı üzerine o işin gerçekten yapılıp yapılmadığını, malın alınıp alınmadığını kontrol etmek, faturayı hak edişi falan kontrol edip evet bu iş tamam ödeme yapılabilir demek. Yani işin fiilen gerçekleştiğini onaylıyorlar.
Ve son olarak para kasadan çıkıyor.
İşte o aşamada muhasebe yetkilisi var. O da önüne gelen ödeme emri belgesini ve eklerini son bir kez inceliyor. Ama onun kontrolü daha çok şekli unsurlara yönelik. İmzalar tamam mı? Belgeler eksik mi? Hesapta hata var mı? Para doğru kişiye mi gidiyor? Bunlara bakıyor.
Eğer her şey usulüne uygunsa ödemeyi yapıyor.
Anladım. Yani talimat veren, işi kontrol eden ve ödemeyi yapan kişiler hep farklı.
Aynen öyle. Görevler ayrılığı ilkesi bu. Hata ve suistimali önlemek için tasarlanmış klasik bir kontrol mekanizması. Herkes kendi yaptığı işin veya kontrolün sorumluluğunu taşıyor. Muhasebeci işin kalitesine değil, belgenin usulüne uygunluğuna bakıyor mesela.
Bu yapı oldukça net. Peki bütün bu harcamaların temeli olan bütçe nasıl hazırlanıyor? O yıllık süreç nasıl işliyor?
Üç tür bütçe var temelde. Merkezi yönetim bütçesi, ki en büyüğü bu, sosyal güvenlik kurumlarının bütçeleri ve mahalli idarelerin yani belediyelerin falan bütçeleri.
Hepsi aynı kurallara mı tabi?
Temel ilkeler aynı. Mesela hepsinde gelir ve giderler brüt gösterilir. Yani kesinti yapmadan. Genelde bir gelirin özellikle bir gidere ayrılması istenmez. Paralar ortak havuzda toplanır, gelir gider denkliği hedeflenir ve en önemlisi meclis ya da ilgili belediye meclisi gibi yetkili organ onaylamadan bütçe uygulanamaz.
Merkezi bütçenin hazırlık takvimi nasıl peki? Bayağı önceden başlıyordur herhalde.
Evet, epey sistematik. Her yıl Eylül ayının ilk haftası sonuna kadar Cumhurbaşkanı tarafından Orta Vadeli Program yani OVP yayımlanıyor. Bu gelecek 3 yılın ekonomik hedeflerini, politikalarını, gelir gider tahminlerini içeren ana çerçeve.
Önce büyük resim çiziliyor.
Aynen. Sonra Cumhurbaşkanlığı kurumlara bir bütçe çağrısı ve hazırlama rehberi gönderiyor. Kurumlar da bu rehbere, OVP'ye ve kendi stratejik planlarına bakarak kendi bütçe tekliflerini hazırlıyorlar.
Ne zamana kadar hazırlıyorlar?
En geç Eylül sonuna kadar Cumhurbaşkanlığına gönderiyorlar. Cumhurbaşkanlığı da tüm bu teklifleri alıyor, birleştiriyor, değerlendiriyor ve tek bir merkezi yönetim bütçe kanunun teklifi haline getiriyor.
Sonra da meclise gidiyor.
Evet, mali yıl başlamadan en az 75 gün önce yani genelde Ekim ortasında TBMM'ye sunuluyor. Sadece kanun teklifi değil tabii, yanında bir sürü ek belgeyle.
Ne gibi belgeler?
Bütçe gerekçesi, o yılki ekonomik durum raporu, hangi vergilerden ne kadar indirim yapılmış veya vazgeçilmiş onu gösteren listeler falan, çok detaylı bir dosya gidiyor meclise.
Mecliste ne oluyor peki?
Önce Plan ve Bütçe Komisyonu'nda didik didik inceleniyor, sonra genel kurulda görüşülüyor, oylanıyor ve kanunlaşıyor. Cumhurbaşkanının onayı ve resmi gazetede yayımlanmasıyla da yürürlüğe giriyor.
Ya yetişmezse? Zamanında onaylanamazsa?
O zaman ya geçici bir bütçe kanunu çıkarılıyor ya da bazı şartlarla önceki yıl bütçesi belli bir oranda arttırılarak uygulanıyor.
Ama bu her yıl tekrarlanan ve aslında hepimizin ödediği vergilerin nereye harcanacağını belirleyen çok temel bir süreç.
Peki bütçe onaylandı diyelim. Harcamalar yapılırken kontrol nasıl devam ediyor? Hani ödenek üstü harcama yapılamaz dedik ama.
Evet, o en temel kural, kimse bütçesinde yazılandan fazla harcayamaz. Ayrıca genel bütçeli idareler için yıl içinde parayı nasıl harcayacaklarını gösteren ayrıntılı harcama programları var. Bunlar Cumhurbaşkanlığı tarafından onaylanmadan, vize edilmeden ödenekler kullanılamıyor. Bir nevi ek kontrol.
Anladım. Peki hiç mi esneklik yok? Hayat planlandığı gibi gitmeyebilir.
Var var tabii ki, düşünülmüş. Mesela ödenek aktarmaları diye bir şey var. İdareler kendi bütçeleri içinde belli sınırlar dahilinde, genelde %20 sınırı var, bir harcama kaleminden diğerine para kaydırabiliyorlar.
Daha büyük bir ihtiyaç olursa veya o sınır yetmezse?
O zaman Cumhurbaşkanlığı onayı gerekiyor. Ama mesela personel maaşlarından falan başka yerlere aktarma yapmak pek mümkün değil. Orada sınırlar daha katı.
Başka ne gibi esneklikler var? Beklenmedik durumlar için.
Yedek ödenek var. Bütçede öngörülemeyen acil işler çıkarsa veya bir ödeneğin yetmeyeceği anlaşılırsa diye genel bütçenin %2'sine kadar bir miktar ayrılıyor. Bunun nereye aktarılacağına Cumhurbaşkanı karar veriyor.
Bir de şu meşhur örtülü ödenek var.
Evet, o da kanunda düzenlenmiş. Devletin milli güvenliği, istihbarat, savunma gibi çok özel gizlilik gerektiren harcamaları için Cumhurbaşkanlığı bütçesine konulan bir ödenek.
Kullanım alanı sınırlı mı?
Kanun çok net. Cumhurbaşkanının veya ailesinin kişisel harcamaları ya da siyasi parti propagandası için kullanılamaz diyor. Miktarı da genel bütçe başlangıç ödeneklerinin binde 5'ini geçemez diye sınırlanmış.
Anladım. Bunlar yıl içindeki ayarlamalar. Peki ya yıllara yayılan işler? Büyük projeler mesela.
Onlar için de mekanizmalar var. Ertesi yıla geçen yüklenme ve gelecek yıllara yaygın yüklenme diye geçiyor. Bazı işler var ki bir yılda bitmesi mümkün değil. Mesela bir baraj inşaatı ya da 3 yıllık bir güvenlik hizmeti alımı.
O zaman gelecek yılların bütçesini de bağlıyorlar.
Aynen. Kanun belli şartlarda buna izin veriyor. İdareler, gelecek yılların bütçelerini de etkileyecek şekilde uzun süreli sözleşmeler yapabiliyorlar. Bu, özellikle büyük yatırımlar ve sürekli hizmet alımları için şart. Ama tabii dikkatli olmak lazım çünkü gelecekteki mali alanı daraltıyor bu tür taahhütler.
Harcamalar yapıldı, bitti. Sonra ne oluyor? Hesap verme ve denetim süreci nasıl işliyor? Paranın doğru harcandığı nasıl anlaşılıyor?
Birincisi, faaliyet raporları. Her yıl idarelerin üst yöneticileri ve harcama yetkilileri o yıl ne yaptıklarını, hedeflerine ne kadar ulaştıklarını, bütçeyi nasıl kullandıklarını anlatan detaylı raporlar hazırlıyor.
Bunlar kamuoyuna açıklanıyor.
Yani bir nevi yıllık karne gibi.
Evet, öyle denebilir. Merkezi idarelerin raporları ayrıca Sayıştay'a ve Cumhurbaşkanlığına da gidiyor. Bu, hesap vermenin önemli bir aracı.
Raporlama tamam. Peki ya denetim? Kim denetliyor?
İki katmanlı bir denetim yapısı var. İç kontrol ve dış denetim. İç kontrol, kurumun kendi içinde kurduğu mekanizmalar.
Ne gibi mekanizmalar?
Mesela ön mali kontrol, yani harcama yapılmadan önce yapılan kontroller. Harcama biriminin, muhasebe biriminin yaptığı kontroller. Bir de iç denetim var.
İç denetçiler ne yapıyor?
Onlar kurumun kendi personeli ama görevlerinde bağımsızlar. Doğrudan üst yöneticiye bağlılar, daha sistematik çalışıyorlar. Kurumun risklerini analiz ediyorlar, kaynak kullanımını inceliyorlar, kontrol mekanizmaları düzgün işliyor mu diye bakıyorlar, bulgularını ve önerilerini raporlayıp üst yöneticiye sunuyorlar. Kurumun kendi kendini denetlemesi gibi bir şey.
Anladım. Bu iç denetim. Peki ya dışarıdan denetim?
İşte o da dış denetim ve bu görev anayasal bir kurum olan Sayıştay tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi adına yapılıyor.
Sayıştay ne zaman devreye giriyor?
Harcamalar yapıldıktan sonra Sayıştay geliyor, kamu idarelerinin bütün mali işlemlerini, hesaplarını inceliyor, sadece yasalara uygun mu diye bakmıyor.
Neye bakıyor başka?
Mali tablolar doğru mu, güvenilir mi? Ve en önemlisi kamu kaynakları, o başta konuştuğumuz etkililik, ekonomiklik ve verimlilik ilkelerine uygun kullanılmış mı? Yani performans denetimi de yapıyor, sonuçlarını da raporlarla TBMM'ye sunuyor.
Halk adına denetim yapıyor yani bir nevi.
Aynen öyle. Meclisin bütçe hakkının denetim boyutu Sayıştay tarafından yerine getiriliyor.
Peki denetimlerde bir sorun çıkarsa, bir usulsüzlük, bir yanlış harcama tespit edilirse ne oluyor?
Kanun bunu kamu zararı olarak tanımlıyor. Eğer bir kamu görevlisi bilerek, isteyerek, kusuruyla veya ihmaliyle kurallara aykırı bir iş yapar ve bu yüzden devletin parası azalırsa ya da artması gereken bir gelir artmazsa bu kamu zararıdır.
Örnek verebilir misiniz?
Mesela hiç yapılmamış bir iş için ödeme yapmak ya da bir malı piyasa fiyatının çok üstünde bir fiyata almak veya tahsil edilmesi gereken bir parayı takip etmemek. Bunlar kamu zararı oluşturur.
Tespit edilince ne yapılıyor peki?
Sorumluluklardan, yani zarara sebep olan görevlilerden, o zarar oluştuğu tarihten itibaren işleyecek yasal faiziyle birlikte geri alınıyor, tahsil ediliyor.
Yani ceplerinden ödüyorlar.
Evet, eğer işin içinde sahtecilik gibi daha ciddi suçlar varsa, o zaman ayrıca ceza davası açılması için savcılığa bildiriliyor ve idari para cezaları da verilebiliyor. Yani hem mali hem de cezai yaptırımlar söz konusu olabiliyor.
Gördüğünüz gibi iç kontrol, iç denetim, dış denetim, bayağı katmanlı bir yapı var aslında.
Evet, gerçekten kapsamlı bir sistem kurulmaya çalışılmış. 5018 sayılı kanunla ilgili bu yolculuğumuzun sonuna geliyoruz sanırım. Özetlersek, bu kanun, kamu parasının yönetiminde hesap verebilirlik, saydamlık ve verimliliği sağlamak için temel bir çerçeve çiziyor. Bütçenin hazırlanmasından harcanmasına, denetimine kadar her adımı düzenliyor.
Aynen öyle. Tüm süreçleri bir kurallar bütününe bağlıyor.
Peki, dinleyicilerimiz için bunun pratik anlamı ne? Bu kadar kural, bu kadar mekanizma ne işe yarıyor?
Şu işe yarıyor, en azından kağıt üzerinde sizin ödediğiniz vergilerin ve devletin diğer kaynaklarının keyfi bir şekilde değil, belirli kurallara göre kamu yararına etkin ve şeffaf bir biçimde kullanılmasını garanti altına almaya çalışan bir metin bu. Devletin cüzdanının nasıl yönetileceğini belirliyor, temel güvence bu.
Anladım. O zaman bitirirken belki üzerinde düşünülecek bir soru bırakabiliriz.
Tabii memnuniyetle. Şöyle bir soru olabilir belki, bu kadar detaylı, bu kadar idealist hedefleri olan bir kanun, bakanlıklardan en küçük belediyeye kadar uzanan bu kadar büyük ve karmaşık bir yapıda her zaman ve her yerde tam olarak hedeflendiği gibi işleyebilir mi?
Yani kağıt üzerindeki idealle pratik uygulama arasındaki fark.
Bunu da sürekli takip etmeyi gerektiren bir soru aslında.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir nokta. Bu kapsamlı incelemede bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki konuda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.